Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoda daha beraberiz. Bugün G T A beşte yedi elli modunu yapacağız. Yanımızda iki üç arkadaş var. Buğra var, Serkan var, Selçuk abi var. Ve ne yazık ki ben varım. <laughs> Bugün yedi, yedi elli modunu inceleyeceğiz.
Aha.
Umarım ufaktan arabaları göstereyim ben. Bu benim araba. Motoru gördüğünüz gibi yapan adam üç boyutlu yapmış. İçi filan bayağı şekil. Koltukların rengi değiştirilebiliyor. Şurada M ibaresi var gördüğünüz gibi. Bagajda bir şey yok. Arka tarafta televizyon var. Ondan sonra bir de oturup bakalım içine. Evet. Gördüğünüz gibi böyle araba. Bugün pikniğe gidiyoruz. Öyle gezineceğiz. Hadi ufaktan çıkalım. Binin arabalarınıza. <laughs> Serkan sen ne yapıyorsun? Haydi kaputunu ört. Buğra kaç. Gelin peşime. Oha lan, kapılar kapanmıyor.
Aa,
Yavaşla. Allah seni alsın Buğra. Serkan geleceğim mi?
geliyor.
Kılıç abi. Ee, şu an olduğum yerde bir tane B M W var. Gel bin istiyorsan direkt.
Dur. Yani
Serkan kaput nerede kanka?
Ağırlık yapıldı, söktüm.
Yavaşla çıkacaksın üstüme. Hayırdır oğlum sen? Şu şey var ya, yürüsene ibine. Ondan sonra adam çıkıyor beş metre <laughs> geri biniyor. <laughs> Onun gibi bir şey oldu. Sür haydi.
Kanka peşinde polis var ya.
Lester ara.
Yalnız efsane takılıyor ha.
Aynen öyle.
Şamil ne yapıyor?
Gidiyorum oğlum. Serverda lag var.
Nasıl gitmek lan bu?
Şu an muhteşem bir lag var.
Server'ı kim açtı?
Buğra.
Ben.
Açma sen.
Oğlum benim internet var ölü öl, ölüm.
Benim internet öyle değil şu an.
Yani böyle.
Buğra sana milyon kere dedik oğlum, az dört K izliyor.
Hı. Ee,
dört K izliyor, ilk günden dolduruyor kotayı.
Ha, şu an ben bugün bin seksen p altmış F P S izledim kanka.
Aynen. Ben de ha- kaç tane oyun indirdim, ona rağmen hala bin seksen izliyorum takılmadan.
neye? Heh.
Video canım.
Ne? Konu?
Konu <laughs> konulu.
Konulu mu?
<laughs> Ee, araba nasıl gider konulu. Lan ağzına tüküreceğim bunun ya.
Şamil ne yapıyor?
Oğlum takılıyor lan.
Takılmak da kelime mi o?
F P S kırk beş. <laughs> Böyle etrafı havada kalıyor. Araba gitmiyor.
Ne oluyor lan?
Buğra ne yapıyor? Allah belanı versin.
Gidiyorum ben. Oğlum bu lagda bu oyun oynuyor.
<laughs>
Ben gidiyorum, bay bay.
Küstüm ben, gidiyorum.
Ben daha açmayacağım.
Gidiyorsun. <laughs> Salak.
<laughs> Daha da kötü.
Gel.
Güneş doğarken iyiymiş.
<laughs> Orada ne işiniz var? Gelsenize aşağıya. Ya ağzına tüküreyim Serkan.
<laughs> Oyunda sıkıntı var böyle.
<laughs>
Serkan bir sende var.
Harbi mi?
Aynen, şu an bir tek sende var. Ben de düzeldi.
Oğlum niye?
Aha Selçuk abi düştü.
Usta.
Of. Yavaş. Kardeşim medeni kurallara uysana. Bekle kapı açılsın. Allah razı olsun. Serkan.
Ulan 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 ulan.
Serkan belediyemiz yol yapmış.
Biraz aşağı uçtum ama geliyor.
Kılıç abi sola dön oradan.
Hatırlıyorsan pasoşları burada çekmiştik.
Hmm, olabilir. Oğlum sen de dört beş tane çektik, hatırlamıyorum. Çok olduğu zaman. Biraz da içeriden sürekli.
Oğlum bu araba dönmüyor ya. Allah Allah Allah.
Invite atıyor mu Şamil?
Buğra iki dakika atsana. Ki sen de ekli değil. Atayım abi.
Ekli la. Ha şeyde.
Ki Rockstar'da ekli değil diye biliyorum.
Doğru.
Yeni aldın ya sen. Kardeş ne yapıyor? <laughs> Buğra arabanın içinde neler alıyor?
Hep modlar öyle uğraştırıyor mu Şamil ya?
Yo, gayet kolay abi normalde. Bir kere kavra. <laughs> Salak. Ya şunu bir patlatın, gelmesin şu ya.
Ya yeter lan yeter. Gel buraya.
La bin gidek haydi. Yemekler soğudu. Yürü. O gelmezse gelmesin. Serkan.
He.
Sana da bir atom bombası söyledik.
Olur.
Çek el frenine. Nasıl kayıyor? Tabi benim gibi yapmayacaksınız. <laughs> Allahu Ekber. La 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 la. Serkan.
Hı.
Canım yoldan gider misin? Hani yoldan git, bizi bekletme.
Hadi makas şov. Bas lan gaza. Ya aşağı.
Salak.
Oğlum adam üstüme doğru sürdü.
<laughs> Şu sağdaki evi sana alayım mı?
Al.
Dayı kaça satıyor? Adama bak la, silah çekiyor. Ya Serkan amele misin çocuğum?
Şamil her hafta güzel bir mod yapak lan böyle.
Aynen aynen. Serkan burayı hatırlıyor mu Ali abiyle videoda?
Hatırladım.
Keşke de annen babana da o gecede.
<laughs>
Dur açayım. Tüh. Sen olmayınca çalıyor. İyi uykular Kılıç Bey. Aha çıktı adam.
Şu karşıda bir dağ var ya.
İşte o Serkan.
İşte o dağ, ben ilk bu PlayStation üçe G T A'yı alma demiştim ki ulan keşke şu dağa gidilebilse dedim. Hani ben oyunu şey zannediyorum, hani arka plan olarak zannediyorum o dağı. Tabii yaklaştım yaklaştım baktım çıkılıyor. Ulan ne şaş.
Nasıl sevindin?
Ha, fena sevinmiştim, cidden çok fena sevindim.
<laughs> Sola dön.
PlayStation'ın bir güzelliği hiç donma, kasma, lag mag olmuyor.
Aynen. O kendine özel optimizasyonu ya. Hoş hepsinin ekran kartı RAM'i aynı.
Görüntü de yüksek, ne güzel.
Aynen öyle.
Kılıç abi sende de B M W mi bu yedi elli mi?
Mod kurulu değil de bindi.
Yo, ben mod yapmadım ya.
Ha.
O patlıcan olarak görüyor arabalar. Hop.
Çok gördük ya, mod moda gerek yok.
<laughs>
Par- parayı moda harcadık yani. Normal bir şey yaptığımız yok.
Hiç sorma. altmış yetmiş trilyon param vardı. Modlar yüzünden şu an on altı binim var. Bozdur bozdur harca.
Ben sıfırdayım şu an. Araçları satmıyorum bilerek.
Modlar yüzünden hocamız battı. Allah belanı versin burada. <laughs>
Allah cezanı.
Salak.
<laughs>
Dur la.
Oğlum sana çarptım. O şeylere doğru kaydı araba, bir vurdum patladı.
Benim araba şu an arkası dümdüz. <laughs> Sağ ol Serkancığım. Dur bir Buğra'yı alayım.
Konvoy yok mu Şamil bugün?
Var.
Hey, wake up.
Aha, pok atmaya başladılar.
Hangi, hangi şarkı açtın sen Şamil?
Buğra bin. Az ileriye gideceğiz zaten. Bir şey kalmadı pek.
Burak bin kanka.
Za za.
Şamil arabanın arkasına ne oldu lan?
Serkan vurdu. Uçtu.
Arabanın lastik göz.
Ya vurmadım.
Nah vurmadın. Arabanın arkası dümdüz anasını satayım.
Anlat bakayım.
Ben frene bastım şurada Buğra denyosu patladığında. Sen de arkadan güm bir geçirdin.
Ya anlatma.
Yalan mı söyleyeceğiz? Düdük.
Aa,
Evet, evimize geldik. Buğra hatırlıyor mu la burayı? Bende hile varken aynen.
Ha, polis arabaları gel.
Şeye, hapishane arabasına eskortluk yapıyordunuz.
<laughs>
Ya Allah seni alsın.
bir düzgün park edemiyorum şuraya.
<laughs> Ya şu, şunu bir vurur musun?
Serkan senin arabanın önü nerede? Yolda bırakmışlar ha.
Gel la gel, vurmayacağım. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik.
Patlatırım ki.
Böyle haftada bir modlar yapacağız. Rağbet olursa belki videosunu çekeriz tekrar başka arabaların. İzlediyseniz, gördüyseniz, beğendiğiniz mod varsa siz de önerebilirsiniz.
Ki yirmi kişi anca izleyecek.
Düdük ka- neyse şimdi. Şey yaptırtma beni.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.